Tamam.
Hayırlı işler. Kolay gelsin. Artık farklı konuşuyorum. Uyarman yetmiyor. Bak şunu istiyorsan, bak net konuşuyorum. Şu dükkanın kapanmasını istemiyorsan sen dikkat edeceksin. Görevin ne?
Kapıda, kapıda motosiklet, araçlar, bisiklet.
Aha. Motosikletler ne yapıyorsun?
Ee, içeride geziyorlarmış kaymakam.
Onları almıyor. Başka neye dikkat ediyorsun?
Başka maskelere dikkat ediyoruz başkanım.
Tamam. Başka?
Başka e, sosyal mesafeyi, insanlar
Sen mesafeye hiç dikkat ediyor gibi durmuyor. Dikkat ediyorsan o ayrı da. Başka neye dikkat ediyorsun?
Bir dakika geçelim be abi.
Yaşa dikkat ediyor musun yaş?
Yolu kapatıyorsun ha.
yaş altmış beşe dikkat ediyoruz kaymakam.
Emin misin? Bak bir sürü şey var. Ya sende sıkıntı var ya diğer arkadaşlarda sıkıntı.
Söylüyoruz da kaymakam
Söylemeyeceksin, işlem yapacaksın. Söylemeyecek.
yaşımız
Almayacaksın, girip girmeyen yere işlem yapacaksın. Arkadaş bak siz görevlisiniz değil mi? Görevli demek söyleyeyim benim sözüm geçmiyor diyemezsin. Gereğini yapacaksın. Yani bu hepimiz için geçerli. Diğer arkadaşlar için de gerekli. Görevli neyse görevin hakkını verecek. Sen burada görevliysen altmış beş yaş üstü buradan kimsenin girmiyor olması lazım. Ben söylüyorum, söylediğim halde giriyor diyorsa o zaman sen sorumlusun, sana işlem yapacağız. O yüzden almayacaksın. Ha gördün, dolaşıyorsa da tutanağını tut, gereken ceza işlemi uygulayalım. Tamam? İhmal etme. Hadi kolay gelsin. Uyar. Dört kapıda sıkıntı yaşıyorsan ikiye düşüyor. İkide sıkıntı yaşıyorsan tek ol. Ama kontrol edilebilir ol. Yani göstermelik göbeği takıp orada muhabbet etme sadece. Yani dikkat etsin. Yoksa sabahtan akşama kapıda durup ben görevliyim deyip yol geçen anda dönüyorsa oradan verim olmaz. Ya bu hassasiyeti koruyalım sizlerden rica.
Herkesin sağlığı için. Tamam. Hadi kolay gelsin. Doldurtma. Siz bilirsiniz. Benden uyarması. Benden uyarması. Şu an var mı diyorum, yok diyorsunuz. Sonra çıkıyor. Birbirimizi kandırmaya gerek yok. Varsa vardır, yoksa yoktur ya. Yalan dolan girerse işin içine bu şunu gösterir. Ya işinizi yapmadığınızı gösterir ya da beni kale almadığınızı gösterir. İkisi de tolere edilemez. Ha varsa dersin ki var, ha ona göre bakarız ama ne olarak soruyor ablacığım? İşletme sahibi olarak. Onu sen yapacaksın ablacığım. Ben senin ben senin masana, sandalyene karışamam. O işletmeyi sen kendiliğinden sağlayacaksın. Yola kadar çıkarma. Yok. Olma, olmaz ablacığım. Olmaz. Olmaz ablacığım. Bak yoldan bir sürü kalabalık var. Sen masa atacaksın, yolu daraltacaksın. Olmaz ablacığım. Yani buradaki hassasiyet şu.